Evet arkadaşlar, bugün manyak yollardan gideceğiz. Man var. Şöyle bir Antalya yolundayız. Hiç aydınlatmayı açmayayım bir. Güzel olmuyor. Toolbox almayın zaten. Çünkü F P S almıyor. on beş F P S'te takılı. Geçmiyor yani. Takıldı on beş F P S'te. Kaza mı olmuş? Evet. Polis falan gelmiş. Dur, yağmur, yağmur yağsın da. Seçenekler. Oynayış. Sistem envanter. Fren gücü. Dorse dengesi. Yağmur olasılığı sonda. Az sonra yağmaya başlar. Üç silecekli araç ya. Sona dayadım zaten. Otomatik mi alsaydım ki? Vites değiştir yapmamak için otomatik. Sıralı. Basit otomatik. Basit otomatik iyi. Bir de yağmur yağsa. Hadi. Hadi. Hmm, hadi. Bir yağmur yağmaya başlamadı ya. Bunu açmayacağım ya. Güzel olmuyor zaten. Çakarları açayım mı? Çakar mı ekleseydik?
Dur usta ben mi geçeyim? Gördün mü beni? Yine geçeyim dedim işte. Şimdi gebereceğiz. Üç şey aynı anda okumuyor ve yağmur yağmıyor nedense. Şu yağmur olasılığını bir daha oynayayım da. Belki öyle dengeye gelecek. Hadi bağla, başla yağmur yağ. Yağmur yağıyor. T sekiz atıyor ya frenleyince. Manyak mıdır nedir? Ups, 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 ups. Biraz basalım. Yağmur da yağmıyor neden? Şöyle bir çalıştırsaydık böyle. yüz yirmi yedi kilometre yağmaya başladı. Yetersiz kalıyor ya. Çok hızlı. Silecekler gerçekçi mi? Bence biraz kötü. Şimşekler falan çakmaya başladı işte. Ve on beş F P S aldığımız beş F P S düştü. dokuz ile on arasında gidip geliyor zaten. Gebereceğiz. Zaten gitmiyor araçta. Hadi bas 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 bas. Gebereceğiz gebereceğiz. Dörtleri yak. Aga be.
Pek kaymıyor. Durduk ya. Biraz basalım ya. Bas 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 bas. P. yüz elli. Ama sekiz buçuğa nedense atmıyor otomatikte. Direkt indirdi. Ve gebereceğiz şimdi. Vurup durma oğlum her tarafa ya. Çok pis kasıyor zaten. dokuz ile on F P S arası alıyoruz ama çok pis, acayip pis kasıyor. Bir şey kapattım. Bunlar falan kapattım her şeyi. Tek şey aç. Silecekleri çalıştıramayayım diye. Antalya'ya geldik. Bademoğulları İnşaat. Şöyle sinyalimi vereyim. Biraz bu şeyi kapatalım. Bir şeye bakalım. Tekli silecek çalıştırma var mı? Sadece elle çalıştırılan tuş ve düğmeler. Trailer fren. O neymiş abi?
Aks indirim, aks indirim.